Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Acer markasının Nitro 5 AN515-55-59KS modeli gaming serisi bir laptopuna detaylı bakım yapacağız. Tabi öncesinde antistatik bilekliğimizi takıyoruz. Fazla zamanınızı almamak için videoyu hızlandırıyorum ve bazı gereksiz gördüğüm bölümleri de kesiyorum. İyi seyirler.
Evet, artık soğutucumuzu yerinden alabiliriz. Herhangi bir engeli kalmadı hiçbir yere. Görüntü kablomuza yine dikkatli davranıyoruz. Herhangi bir zarar görmesini istemiyoruz. Aynı şekilde diğer kablolarımızda. Evet dostlar, cihazımızın termal macunu artık miadını doldurmuş. Yani bunları yenilemekte fayda olacak. Yani fabrika çok kaliteli bir termal macun uygulamış diyemiyorum. Açıkçası hani kalitesi orta kalite bir termal macun olduğunu düşünüyorum. Daha kaliteli bir termal macun uygulayabilirmiş ama neden böyle bir tercihte bulunmuş bilmiyoruz. Hani bu bir gaming laptop. Sonrasında buradaki bu termal pedler de çok ilginç. Yeni nesil cihazlarda bu şekilde hani eski nesil cihazlardaki katı haldeki termal pedden değil de böyle cırcıvık sakız gibi termal ped kullanılıyor. Enteresan. Bu cihazdan daha önce defalarca kez söktüm. Hepsi de aynen böyleydi dostlar. Yani bu cihaza özgü bir durum değil. Hepsi bu şekilde sakız misali bir termal ped. Sanırsak yeni geliştirilmiş bir termal ped. Evet, soğutucumuzun iç kısmını görüyorsunuz. Bu kısımlar epeyce tozlanmış. Bunları detaylıca temizleyeceğiz dostlar. Evet, şöyle ışık altında göstermek gerekirse.
Bakımın önemi burada ön plana çıkıyor. Bilgisayarların en büyük düşmanı bakımsızlık ve bakımsızlığın sonucunda aşırı ısıya maruz kalması ve sonuç olarak performans kaybı, daha da kötüsü burada görmüş olduğunuz çiplerin arızalanmasıyla sonuçlanmakta dostlar. Şimdi bunları detaylıca temizleyip döneceğim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu denli profesyonel bir işçiliği yetkili serviste dahi bulamazsınız. Bu bağlamda iddialıyız. Yani gördüğünüz üzere fabrikadan ilk çıktığı günkü haline döndürdük tüm soğutucu fan ve bloğu. Şimdi sıra geldi termal macun yenilemesi sonrası soğutucunun yerine montajına.
These hard times, they won't last forever, but I know that you've been scarred. There's nothing We can't heal together. You know you got my heart, and I'll never leave. No, nothing can make me go. You're part of me, so I wanna know who hurt you, who made you feel like that. I wanna hurt them back, 'cause I love you. I can't stand to see you sad, baby. It drives me mad. And I fight all your enemies. Yeah, I'll be there endlessly. For you, for you, endlessly. For you, for you. I don't care what I have to do. I climb every mountain, no matter what they put me through. I don't care what happens, and I'll never leave. No, nothing can make me go. You're part of me, so I wanna know who hurt you, who made you feel like that. I wanna hurt them back, 'cause I love you. I can't stand to see you sad, baby. It drives me mad. And I fight all your enemies. Yeah, I'll be there endlessly. For you, for you, endlessly. For you, for you.
I fight all your enemies. Yeah, I'll be there endlessly. For you, for you, endlessly. For you, for you, endlessly.
Arkadaşlar, cihazımızın soğutucu fanları, soğutucu bloğu detaylıca temizlenip bakımları tamamlandı. Termal macunlar yenilendi ve fabrikanın montaj hattına sadık kalınarak güzelce cihazımız toplandı. Görmüş olduğunuz üzere tek kalan bataryamızın soketinin yuvasına oturtulup arka kapağın yani alt kasanın yerine takılması sonrası sabitleme civatalarının sıkıştırılması. Sizler de bilgisayarlarınıza bu biçimde profesyonel bakım yaptırmak isterseniz adresimize bekleriz dostlar. Saatimiz epey geç oldu. Cihazımızı bir toplayalım. Yarın inşallah işletim sistemi kurulumu sonrası bir kararlılık testine tabi tutarız. Bununla da ilgili yine görüntü alırım dostlar. Sizlere de yine aktarırım. Bugünlük bu kadar. Alt kasayı tırnakları beraberinde dikkatlice yerine taktık ve şimdi sabitleme civatalarını takıyoruz. Bakım öncesi sistem yükte. Isı değerlerini şu an ekranda görmektesiniz dostlar. CPU throttling, yani işlemci kaytarıyor şu anda. Aşırı ısıya maruz kaldığı için performansını kısıyor yani diğer bir deyişle. Bakım sonrası bu sorunu çözeceğiz inşallah. Bakım sonrası sistem yine yükte. Isı değerlerini şu an görmektesiniz dostlar. İşlemci ve ekran kartı ısı değerleri ekrana yansıyor şu an. CPU usage %100 ve herhangi bir throttling yok. Yani işlemcimiz kaytarmıyor. Bu şekilde servisimize gelen cihazlar ortalama 1 saat teste tabi tutulup herhangi bir sorun görülmediği takdirde müşteriye teslim ediliyor dostlar. Yapılan testlerden başarılı biçimde geçen cihazımız müşterimize hayırlı olsun derken bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlar. Kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.